Ömer'de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor diyebiliriz. Çünkü Ömer dizisi her geçen bölüm bizleri şaşırtmaya ve ekranları kilitlemeye devam ediyor. Yeni bölüm fragmanda da gördüğümüz kadarıyla adeta Gamze bebeğini kaybedecek derken arkadaşlar Yaman'ın acı kaybı bizleri ekranlara kilitleyecek. Gerçekten burada bir ters köşe yaşandı. Bizler açıkçası Gamze'nin bıçaklandığını sandık ama öyle bir şey yaşandı ki Yaman'ın acı kaybı bizleri ekranlara kilitleyecek. Peki kimler Yaman'ın diziden ayrılmasına üzüldüler? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Gerçekten Yaman Ömer dizisinde enerjisiyle arkadaşlar, neşesiyle gerçekten olmazsa olmaz bir karakterdi diyebiliriz. Bakalım bundan sonra neler yaşanacak. Eda Yaman'ın kaybından sonra bakalım arkadaşlar daha zor bir sürece gireceğini düşünüyorum. Öte yandan Emine ile de arası bozulacak. Çünkü arkadaşlar Emine'nin başı beladan kurtulmadı Eda yüzüne. Tabii ki de arkadaşlar bakalım bundan sonra Emine ve Eda arasında neler yaşanacak. Emine Eda'ya destek vermeye devam edecek mi? Sizler de konuyla ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.